Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni araçlarla karşınızdayız. Yeni aracımız TOFAŞ Doğan SLX doksan üç model arkadaşlar. Çok istemişsiniz, çok dile getirmişsiniz. Abi elinizde SLX yok mu, SLX yok mu? Selex'imiz var. Aracı yakından gösterelim. Araç arkadaşlar şase, podya, panel, önden arkadan arabanın kazası kesinlikle yoktur. Motor, şanzıman, diferansiyel sorunsuz, atma, ötme, yağ yakma, su eksiltme yok. Aracın radyatörü, tüp beyni, fren merkezi, aküsü sıfırdır arkadaşlar. Motoru sıfır revizelidir. İçi dışı tertemizdir arkadaşlar. Masrafsızdır, sorunsuzdur. Alan arkadaşlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ön iki camlarımız otomatik aktif şekilde çalışmaktadır. Aracın içi dışı arkadaşlar güzel detay temizlik yaptırılmıştır. Tüp kazanımız da sıfırdır arkadaşlar. Şöyle şuraları da gösterelim detaylı şekilde arkadaşlara. Evet arkadaşlar, bu ve bunun gibi araçlar için bizleri TikTok, Instagram hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. E, elimizde doksan üç Doğan SLX'imiz, bu aracımız var. doksan bir Doğan L, doksan sekiz Şahin S araçlarımız var. Elimizde üç adet araç vardır. E, aracın detaylı fotoğraflarını Instagram sayfamızdan ve detaylı açıklamalarını her şeyini sizlere yazacağım. Alan kişiye şimdi hayırlı uğurlu olsun diyelim. Çekme alın.